Ay dün benim eteğimin boyuyla dalga geçiyordun geçen gün. Sen de şimdi aynı elbiseyi giymişsin.
Evet, cuma şıklığımız var çünkü bugün birinci ödülü var.
Şıklık kısalıkla alakalı bir şey değildir. Bunu iyi biliyorsun değil mi?
Geçen gün senin giydiğin elbise ta buradaydı.
Benim oramda falan değildi, aynıydı elbise, anladın mı?
Tamam mı? Dağlar kadar fark var.
Zaten sen daha kısasını da giydin onu. Yani bana elbise boyuyla gelme, anladın mı? Anladın mı canım?
Biliyorum, sen git okulunu oku.
Bir karış elbise giyiyorsun, aklın da bir karış zaten.
Sen git okulunu bitir. Burada koca arama. Git oku sen. Buralarda sürünme.
Mehtap sen ne mezunusun?
Evet, okumak güzel, insanlara bir şey kattığı sürece sana hiçbir şey katamamış okul.
Üniversite.
Sana hiç kimse bir şey
Hangi üniversite?
Eskişehir açıktan.
katamaz zaten. Mehtap sen ne kadar okusan da boş.
Hem çocuk baktım hem ev baktım, aynı zamanda üniversite okudum. Yani böyle liseyi bitirir bitirmez bir programa girip de bir koca bulayım demedim.
Mehtap'ın söylediklerini zaten hiçbir zaman ciddiye alınacak kadar değerli bulmadım. Bence gene de değildi. Dönsün önce bir kendine baksın.
Ama eğitimle hayatta yarışamazsın sen benimle.
Dengesiz sensin. Seninle yarışma ya.
Hadi oradan, hadi canım, hadi boş.
Sen benimle aynı kulvarda olamazsın ki.
Burada böyle laf salatası yapılmaz. Öyle gelecek bir şeyler vereceksin sen.
Laf salatası yapan sensin işte.
Tamam mı? Kendini ortaya koymakla değil.
Hiçbir şeye başlayamadan sadece dedikodu yapıyorsun.
Laf salatasısın.
Dedikoduyla prim yapan bir kadınsın sadece, anladın mı?
Bir şey biliyorum da yapıyorum demek ki.
Dedikoduyla yapıyorsun sadece. Başka hiçbir şey yapamıyorsun.
Hiçbir işe yaramadın işte.
Yetenek yok.
İçeri girdin, hala boştasın.
Başka bir yeteneğin yok.
Kaç hafta oldu ben buradayım.
Başka...
Evet, bir sürü aday denedim ama beğenmedim.
Ben ona bakılırsa ben senin
Senin gibi değilim.
gibi her adaya gitseydim ben zaten birini almıştım.
Ortada kalmadım senin gibi.
Ha, birbirimizi erkekten vuracaksak, birbirimizi erkek konusundan vuracaksak,
Ortada kaldın ya. Ortada kaldın ya. Bana patlıyorsun. Ortada kaldın ya. Şimdi elenme korkusu da var. Şu an görüştüğüm biri de yok. Ortadasın tabii. Elenme korkusu sardı seni.
Senin kim var hayatında?
birbirimizi erkek konusundan vuracaksak seni burada ağlatırım.
Tankut var, Murat var. Yani Ercan var. Daha ne olsun?
Anladın mı?
Murat'ı geldiği gün,
Düşündüğüm adaylar bunlar. Ne istersin sana salata yapayım ortaya.
Tankut var, Murat var, Seda var.
hayır. Murat'ı geldiği gün elemiştin. Geldiği gün elemiştin.
Var.
Hiçbiri
Yarışma devam ediyor
Duygu
tutmadı ama,
Duygucuğum.
evet dedin, haydi bitti demiştin.
hiçbiri tutmadı.
Hayır olan.
Evet ama Murat sonra dedi ki ben seni düşünebilirim. Öyle deme dedi.
Ha.
Evet.
Ay yazık oldu sana. O kadar umutlarla geldin.
İyi güzel olmuş.
Adam Duygu'yu getirdi geri ya.
Tencere kapak birbirini bulmuşsunuz.
Sana ne?
Ne demek bana ne?
Ağladı
Sıra sende mi?
Benimle alakalı yani.
o kadar. Yazık, yazık.
Sıra sende mi?
Murat Bey'le ben görüşüyordum. Tencere kapak bulmuşsunuz birbirinize.
Neredense sonra kapının kopu çıktın geldin işte.
İkiniz de aynı karakterde sırttan vurmaya bayılıyorsunuz.
Her şeyi bozdun. Ortalık dağıtıcısı.
Sensin mikser. Şey o sanayi arabaları var ya, çimento arabaları, artık onu aştın.
Pardon da Duygucuğum, senin çocuğun sana anneanne mi diyor, anne mi diyor merak ediyorum.
Mutfak mikserini geçtin yani. Kim?
Senin burada ne işin var bu yaşta? Git dışarıda ara nasibini.
Senin ne işin var? Senin ne işin var senden 16 yaş büyük adamla?
Murat'a diyor ki daha gelir gelmez dışarıda da adaylarım var benim.
Ha, 16 yaş büyük adamla senin ne işin var?
Beni dışarıda isteyenler de
Ha?
Ay şu
oldu.
16 yaş.
haline bak ya.
Dışarıda isteyenler olduysa dışarıda evlenseydim.
Şu haline bak. Rezilsin.
Niye koşa koşa geri
Evlenemem.
Hareketlere bak.
geldin?
Ben burada yarım
Rezil.
Ha?
bıraktım, aşkın peşine düştüm ama hayır yarım...
Sen var ya aşkın falan peşinde değilsin burada. Sen git çocuğuna anneannelik yap.
Bugün Mehtap'la Duygu kavga ederken bir konuda Mehtap'a hak verdim. Duygu buraya yarışmaya tekrardan Murat için geldi ama net olmayarak geldi. Eğer net değilsen ve burada bu şekilde sıkıntılar yaşıyorsan o zaman evde oturup çocuğunu büyütmeye devam etmelisin Duygu.
Mehtap bu kadar yaşımla uğraşıyor çünkü gerçekten çok kıskanıyor beni.
Kendisi 30 yaşında, ben 41 yaşında bir bayanım. Dehşet kıskançlık yaşıyor. Benden daha yaşlı duruyor. Aynaya bir baksın hangimiz genç, hangimiz yaşlı. Daha yaşlı duruyor benden.
Bence Dani birinci olacak.
Neden böyle düşünüyorsun?
Öyle hissediyorum.
Ben hiç sanmıyorum.
Ben Dani'nin olacağını düşünmüyorum. Koruma altına alınabilirsin.
Hadi diyelim ki oldum. <laughs> Ne yapacağım o zaman? Cansel.
Erkekler tarafından koruma altına alınma ihtimalin olabilir, bilmiyorum.
Erkekler tarafından mı?
Evet.
Dani'nin.
Evet.
Bütün erkekler düşman oldu Dani'ye artık, bundan sonra ne koruma altında zannediyorsun sen? Kim bana düşman oldu ya? Erkekler. Yo.
Sanmıyorum ben.
Bütün erkekler o yaptığından sonra
Hayır, Dani birinci olursa kimi götürecek onu merak
Kimi
bitti yani.
ediyorum.
götürürsün Dani?
Sanmıyorum. <laughs> Ay onu ben de bilmiyorum. Kimi götürebilirim ki? Keşke olsan ama yani ben olmanı isterim.
En çok eğleneceğin insan Tankut olur herhalde.
Evet.
Her zaman aynı program yapmazlar.
Melis sen kimi götürürdün?
Başka bir şekilde.
Tabii canım.
Ay ben kimi
Bilmem.
Farklı.
götürürdüm acaba ya?
Erdem mi Serhan mı?
Bilmem.
Kimi getir?
Serhan'ı tanımak istiyorsun, Erdem'i tanıyorsun zaten.
Murat abi diyormuşum. <laughs>
Sen birinci olursan bu en büyük soru olacak bence. Erdem'i mi götüreceksin?
Kesin Serhan'ı götürür.
Ben Serhan götüreceğini sanmıyorum.
Sen çok merak ettin galiba.
Evet.
Serhan götürmez o.
Niye merak etmeyeyim?
Niye sildin ojelerini ya?
Seni bu soru işaretiyle baş başa bırakıyorum.
Yeni süreceğim ya, çıktı. Sorun değil. Zaten dün her şey apaçık netti yani.
Dan.
Tabii ki. Burada Serhan deyince böyle ay bilmiyorum.
Evet, biraz öyle bir tepki verdim.
<laughs> İstemem, yan cebime koy.
Aynen öyle yaptı.
<laughs>
<laughs> Serhan deyince böyle yaptı.
Yani bunu herkes gördü. Erdem de gördü.
Vallahi benim için sorun değil.
Peki Erdem dün neden ağladı sizce?
Sorun değil.
Melis kaybetme korkusu yaşadığı için.
Ben de Melis için aldığını düşünmüyorum. Niye aldı biliyor musun? Serhan'ın ona yaptığı o davranış için duygulandı ve ağladı.
Bence de.
Kardeşim dediği için.
Bence de.
Olabilir.
Evet.
Biz de Melis için zannettik.
Serhan...
O da var ama olay niye değerli? Ortada Melis olduğu için
Melis oldu.
Tabii.
değerli. Yani ağlamasının bir
Orası ayrı mevzu.
Çocuk
sebebi de o.
Hayır bence yani
strese girdi. Yüzünü göremediniz mi?
Ay kıyamam, ben çok
aralarındaki değerden
Gergindi. Nasıl
sinir verdim
Ay
dolayı.
bir yüz vardı?
ya.
Serhan Erdem'in surat ifadesi nasıldı dün?
Tabii nasıl gergindi.
Çok gergindi.
Görmediniz mi? Böyle bir çok garipti yani.
Acayip stresliydi,
Harbi gergindi.
Bence sadece ağlamasının sebebi kardeşim demesinden dolayı.
gergindi.
Serhan kardeşim
Yok canım, ufacık kardeşlik
Ama konu seninle alakalı.
dediği için sana
Sen de varsın.
muhabbetine ağlanır mı ya?
farklı bir şey düşünmediğini kastetmek istiyorum.
Görmüyor musun teyze ne demiş? Melis'e sarılınca o sıkmaya korkuyorum, canı acıyacak diye demiş ya.
Duygusal bir çocuk.
Ya çok duygusal.
Çok.
Sen çok da duygusal sevmiyorsun bence.
Ben çok duygusal değilim.
Ben de sen de duygusalsın da duygusal yönünü çıkartmıyorsun ortaya.
Ben çok çıkartmayayım ya.
Hep agresif yönünü çıkartıyorsun. Duygusallığını kimsenin görüp senin duygusallıktan vurmasını istemiyorsun.
Evet.
Agresifliği önüne zırh olarak mı koyuyorsun duygusallığını?
Evet.
Belki de.
Kalkan olarak kullanıyor agresifliği. Yoksa Melis'te o, yani Melis'in suratında duygusallık daha yoğun aslında. Göremiyoruz.
Ben görüyorum.
İçinde yaşıyor.
Çok sevdiğim insanlara karşı.
Evet, o bir gerçek. Buraya ilk geldiğinde böyleydi bakışların. Şimdi çocuk gibi konuşuyorsun.
Çünkü bize alıştı. Alıştı, bize alıştı.
Sevdiğim insanlara karşı.
İşte ilk geldiğin gibi değilsin, hani onu demeye çalışıyorum.
Bir de karşı taraftan birinci olan adayın buradan kimi seçeceği önemli.
Evet, evet.
Bir de onu düşünün. Kanka yaslansana arkana.
Karşı taraftan kim olabilir?
Ay bugün var ya gerçekten çok büyük sürpriz olacak.
Çünkü bak şimdi bütün herkes birbirine alıştı, tamam mı bu evdeki?
Tankut birinci olacak.
İşte Mehtap'ından Duygu abla, herkes birbirine
Tankut mu?
10.000 ödülü o alacak bence.
alıştı. Buradan kim giderse gitsin kesinlikle üzülünecek.
Aa.
Şimdi ben seninle ne kadar kavga etsem de onu etsem ben üzülürüm.
Üzülme zaten her hafta oluyor. Her hafta, her hafta oluyor bir üzülme olayı zaten. Kim giderse gitsin.
Tankut birinci olur. Seni de götürür zaten yemeğe. Hep sen de ne yaparsan yap senin ismini veriyor.
Oradan birinci olacak aday buradan kimi götürür?
Hayır, ne
Evet.
Şimdi hesaplayalım.
yaparsan yap derken ne yapıyorum ki ben?
Emre zaten beni götürür.
Şimdi Emre onu götürür.
Yani başka adaylarla tanışmana karşı değil.
Erdem
Değil tabii, adam benim
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
bunu götürür.
adam yani.
Erdem bence Cansel'i de götürebilir.
Ne?
Yok artık.
Alakası yok.
Ne alakası var?
Saçmalama.
Yani dün çocuk ağladı
Alakaya maydanoz yani.
İlgisi var.
Nedenini
heyecandan.
Ne?
söyleyeyim mi size?
Neden?
Çünkü Erdem'in annesi de Cansel'i istemişti ya.
O da Cansel'i tanıma yoluna
Hayır, ben...
Ona
gidecek.
Ama Erdem annesini pek takmadı açıkçası.
bakarsan Erdem'in annesi dün beni de söyledi.
Ya onu sen şey yapma.
Erdem'in annesi ama, yani Erdem annesini pek dinleyen biri değil bence. Kendi bildiğini okuyan
Bence Erdem seni götürecek.
Hayır ya, kesinlikle Melis'i götürür.
Adnan Cansel'i çıkartır.
o olursa.
Adnan Cansel'i çıkartır.
Ercan
Ercan Ay yok.
Ercan Mehtap'ı çıkartır.
çıkartmaz onu.
Ceyda'yı.
Ercan Ceyda'yı Cansel, o da Cansel'i çıkartır.
Cansel.
Ercan da Cansel'i çıkartır.
Cansel'in kıkırdadığına göre Cansel'i çıkarır.
Cansel'e bak.
Murat abi seni götürür. Tankut seni muhakkak çıkartır. Tankut başka isim söylemez. Serhan kimi çağırır?
Evet.
Duygu ablayı. <laughs> Kırmızı odalarda hep onlar oturuyor çünkü. <laughs>
Serhan da Cansel'i çıkarabilir ha.
Hayır. Serhan'la
Yani çünkü
Çıkarabilir.
alakası
onunla şey yapmadı ya hiç.
Serhan Dani'yi de çıkartabilir ama hani son bir şans vereyim gibisinden.
Bunda.
Melis'e bak ya sen. Diyorum ki ya diyorum böyle yaptın dün diyorum. İstemem yancım benim için önemli değil ki bu diyor.
umurumda değil dedi.
Erdem resmen ben umurumda değil diyor.
Ya bak Melis benim çok sevdiğim bir kız ama güle oynaya işte Cansel'i yemeğe götürür demesine sinir oldum az evvel ya. Bozmak da istemedim şimdi çünkü Ayça ile Duygu'nun yan yana çaçaron tepkisini biliyorum. Hemen parlayacaklar. Ama yani ben beni seven bir erkek için ha güle oynaya Cansel'i yemeğe götürür asla demem yani.
Vallahi Erdem'e yazık. Erdem'e üzülüyorum.
Bunu Erdem görünce kırılır. Bunu nasıl düşünüyorsun?
Erdem bunu görünce de kırılmaz. Erdem Melis'le alakalı hiçbir şey görünce kırılmaz.
Kırılmaz mı sence?
Ya dün burada televizyonda bas bas anası dedi ki buna da Serhan'ı elinden alırım diyor. Buna da Serhan'ı elinden alırım diyor. Diyor vazoya çiçek almıyoruz oğlum. Erdem hiç tepki göstermedi.
Nasıl bir erkeksin?
Yani bu kadar sevmesine rağmen Erdem.
Hiç mi kıskanmıyorsun?
Tamam Erdem seviyor bu kadar değil mi? Avrupa'yı erkek ya, Avrupa görmüş, medeni ya.
Ya ne alakası var ya?
Niye öyle diyorsunuz?
Niye ahkam kesiyor ona buna Serhan'ı alırım elinden diye?
Medeni olsun diyorsunuz ya.
Böyle bir şey mi var ya?
Ya Allah aşkına. Melis dedim sen akşamdan teyzeni doldurdun mu? Hani gelince sadece Serhan'dan bahset, Serhan'ı ikna et mi dedin?
Ah! Bak! Bak! Ben bugün bunu Cansel'e söyledim.
Bunu nasıl akıl ettin? Biz de bunu konuştuk.
Dedim ki dün teyzesi buraya gelen bir maşaydı dedim.
Bir şeyler akıl edebiliyorum demek.
Sen de benim gibi mi düşünüyorsun?
Evet.
Ya çünkü düşünsene teyzesi televizyonu seyrediyor. Erdem'le aralarında bir şey başladığını görüyor. Ve bunu görerek geliyor. Ama Serhan diyor. Nasıl oluyor bu iş? Kendisi şimdi Serhan'dan hoşlandığını burada bize söyleyemedi. Teyzesine söyledi evde.
Melis de Ceyda var diyor ama.
İşte o yüzden burada açık açık kendi söyleyemedi.
Heh.
Teyzesine söyledi evden. Kurguyu yaptı, senaryoyu yaptı. Geldi burada teyzesini oynattı. Olay budur.
Ben sabah çektim. Açık açık sordum o masa muhabbetinden sonra. Sen dedim teyzene hani dedin mi ki gelince sadece Serhan'ı bir ikna et. Erdem senin çok yakın arkadaşın olsa da gizleme. Görüş, çağır, duygularını tanı, et.
Hı hı.
Açık açık dedi yani. Erdem biliyorum senin kardeşin gibi ama dedi. Gene de ben seni sarı mıdır kırmızı mıdır çağırmanı bekliyorum odaya dedi.
Yani.
Açık açık ve ben Melis'e sorduğumda Melis dedi ki, Melis de aynı cevabı verdi.
Tanı ve kardeşin olarak tanı demiyor. Kadın diyor bildiğin flört et diyor yani.
Yani Serhan'ın verdiği cevabın aynısını verdi. Melis'e şöyle bir baktım, bak Melis dedim. Ki farz edelim ki Ceyda da elendi, Erdem de elendi, ortalık boş. O zaman açıklayacak mısın dedim.
E ne dedi?
E dedi, şu an varsayımlarla yola gidiyoruz ama gerçekte olursa dedi, herkesle tanışırım dedi. Yani tabii ki tanışırım demeye getirdi.
Bence Melis bu eve geldiğinden beri Serhan'dan hoşlanıyor.
İzleyerek gelmiş de olabilir değil mi? Belki sakladı ama Erdem yapışınca gizledi duygularını gibi. Erdem de bariz yapıştı yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. <clears throat> Ya diyor işte çok duygusallardan hoşlanmam diyor. İşte baskın erkek severim diyor. Bilmem ne severim diyor. E tamam işte hepsi Serhan.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.